Merhaba sevgili izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizler için hazırladığım fırın gerektirmeyen, yapımı da oldukça kolay ve lezzetli elmalı tatlı hazırladım. Buyurun dilerseniz hemen tarife geçelim. Tarif için 6 tane büyük boy elma kullanıyorum. Elmaların cinsi önemli değil, tatlı olması yeterli. Benim 5 tane kırmızı, bir tane de bu şekilde elmam vardı. Onu kullanıyorum. Elinizde hangi elma varsa onu kullanabilirsiniz. Elmaların kabuklarını soyuyorum. Elmaları rendenin geniş kısmıyla rendeleyelim. Tavayı ocağa alıp rendelediğim elmaları tavaya ilave ediyorum. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. Arada bir karıştırarak elmalar suyunu salıp tekrar suyunu çekene kadar güzelce pişirelim. Bakın 1-2 dakika içinde hemen elmalar suyunu saldı. Bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip elmalar suyunu çekene kadar belirttiğim gibi pişirmeye devam ediyorum. Bu arada ocağın altını açtım. Elmaların suyunu çabuk çekmesi için harlı ateşte pişirelim. Kenara ayırdığım bir kaşık tereyağını da muhallebisinin içine ekleyeceğim.
Sizlerin de görmüş olduğu gibi elmalar suyunu çok kısa sürede çekti. Çok da fazla kurutmayalım. Hafif böyle nemli ıslak ıslak olması gerekiyor. Şimdi ocağımın altını kapatıp elmaları ocaktan alıyorum. Bakın bu şekilde olması yeterli. Elmaların çabuk soğuması için geniş bir kabın içine alıyorum. Soğuması için şöyle birazcık dağıtalım. Evet sevgili izleyenlerim, elmalar soğudu. Çok fazla buz gibi olmasına gerek yok. Oda sıcaklığına gelmesi yeterli. Şimdi içine 2 çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. 1 çay bardağı iri kıyılmış fındık ilave ediyorum. 1 su bardağı koysanız da olur. Yani fındığı fazla koysanız da çok fazla etkilemez. Amacımız az malzemeyle çok güzel tarifler çıkarabilmek. Elmaların üzerine yulaflı bisküvi ufalayalım. Bisküvileri isterseniz robottan geçirebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi bu şekilde elinizle ufalayabilirsiniz. Bisküvilerin tamamını aynı şekilde elimle ufalıyorum. Yulaflı bisküvi ben şöyle üçlü olan paketlerden aldım. İlk etapta 3 tanesini ufalayacağım. Bisküvi miktarı bazen elmaların büyüklüğüne göre değişecektir. O yüzden bu tarz tatlılarda mutlaka kontrollü ekleyelim. Elmalarla birlikte yoğurduğumuzda kıvamı yumuşak bir kurabiye hamuru gibi olması gerekiyor. O kıvamı bulana kadar belirttiğim gibi bisküvi ekleyerek yoğuracağım. Bakın hala kıvamı yumuşak. Şimdi biraz daha bisküvi ekleyelim. Elma tatlısının hamuru hazır. Biraz önceki bahsettiğim kıvam tam da bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Yanıma bir tane büyük boy borcam aldım. Hemen şekil vermeye başlıyorum.
Küçük mandalina kadar harcımızdan parça koparıp yuvarlayarak şekil verelim. İçinde üçlü olan bisküvilerden toplamda 2 paket bisküvi kullandım. Kişi sayısı azsa 6 tane elma yerine 3 tane 4 tane elma kullanarak malzemeyi biraz daha azaltabilirsiniz. Kaseye birazcık yanıma su koydum. Hem yumuşak hem de yapışkan bir hamur olduğu için zorlandığım zaman hafiften elimi suyla yağlıyorum. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şekil verme işlemi bitti. Şimdi tatlıyı buzdolabına kaldırıp muhallebisini yapmaya geçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi aralarında bir parmak kadar boşluk bıraktım. Muhallebisini yapmak için tencereyi ocağa aldım. 1 litre sütümün yarısını tencereye boşaltıyorum. 3 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişasta. Klasik su bardağıyla 1 su bardağı şeker. Un ve nişastanın daha iyi dağılması için ilk etapta sütün yarısını koydum. Şimdi kalan diğer yarısını ilave ediyorum. Topak olmaması için başından ayrılmadan sürekli karıştıra karıştıra pişirelim. Kaynayana kadar harlı ateşte, kaynamaya başlayınca altını iyice kısalım. Bakın hemen kaynamaya başladı. Ocağın altını kısalım. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilyayı koyduktan sonra kısık ateşte 1-2 dakika daha kaynatıp hemen ocaktan alıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde çok güzel ipek gibi oldu, akışkan. Çok koyu değil, sıvı da değil. Dolaba koyduğumuzda biraz daha kıvam alacaktır. Muhallebiyi kabuk tutmasına izin vermeden karıştıra karıştıra bu şekilde soğuttum. Kaynar dökmeyelim, çok da buz gibi olmasın arkadaşlar. Çok soğuk olduğu zaman da tatlıların üzerinde böyle pütür pütür olur. İstediğimiz şekli veremeyiz. O yüzden ne çok kaynar ne de çok soğuk olmasın. İlk etapta topların üzerini güzelce muhallebiyle kaplayalım. Muhallebi arttığı zaman da aralarına dökebilirsiniz.
Üzerlerini ceviz veya fındık kırıklarıyla süsleyebilirsiniz. Hem tadı hem görseli muhteşem olan bu kolay tarifi umarım sizler de yapar, dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda fırında gerektirmiyor. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Nar taneleriyle birazcık renklendiriyorum. Süslemeyi dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. O tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Evet sevgili izleyenlerim, tatlımızın son hali bu şekilde. Şimdi en az bir saat dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.